Burada demonstratif mahiyette, gösteri mahiyetinde bir gaz tatbikatı ya da gaz sırasında ne yapacağımızı anlatacağız.
Sokaklarına hoş geldiniz. Ülkemiz sokaklarında dolaşırken kendi güvenliğiniz ve çevrenizdekilerin güvenliği için uymanız gereken güvenlik önlemlerine dikkatinizi çekmek istiyoruz. Evden çıkmadan önce özel güvenlik hazırlığınızı ve el veya sırt çantalarınızı hazırlamanız gerekmektedir. Bunun için dikkat etmeniz gerekli noktaları sizlere aktarmak isteriz. Kan gruplarınız bileklerinize gösterildiği şekilde yazılır. Vatandaşlık numaralarınızın aklınızda veya kimliğinizin yanınızda bulunduğundan emin olun. Cep telefonunuzun veya cep telefonu özelliği taşıyan cihazlarınızın enerjilerinin dolu, Twitter ve Face gibi sanal iletişim yollarının açık olduğundan emin olunuz. El veya sırt çantanızda bulundurulması gerekenleri son bir kez kontrol ediniz. Sokaklarda saldırıyla karşılaşmanız durumlarında yapmanız gereken işleri ve el veya sırt çantanızda bulunması gerekenleri içeren güvenlik kartlarını çantalarınızın ön gözlerinde bulundurunuz. Ve sokağa çıkmadan mutlaka okuyunuz. El veya sırt çantanızda bulunması gerekenler. Olanaklı ise iki adet gaz maskesi. Biri kendiniz, diğeri ise çocuğunuz veya arkadaşınız için. Talsitli su ve kesilmiş sıkılmaya hazır limon. Başınıza gelecek darbeleri önlemek için kask veya baret. Kaynakçı eldiveni. Sokaklara çıktığınızda mavi uyarı levhası gördüğünüzde bu temiz hava sahasını anlatır. Bu durumlarda kolayca hareket edebilir, dolaşabilirsiniz. Olası tehlike durumunda sarı uyarı levhasını göreceksinizdir. Bu tehlikenin yaklaştığını anlatır. Aynı zamanda tehlike anını toma ve akreplerin hareketlerinden, güvenlik güçlerinin medya çalışanlarının hal ve tutumlarından da anlayabilirsiniz. Bu hal tutumlar şöyle anlaşılır. Maske takmışlarsa ve kask numaralarını kapatmışlarsa. Kişisel olarak hemen el veya sırt çantanızı hızla açınız. En yakın gaz maskesini kendinize çekiniz. Çocuğunuz yanınızdaysa hızla önce ona, sonra bir çift kaynakçı eldiveninin sağ tekini kendinize alıp sol tekini arkadaşınıza vererek savunmayı güçlendiriniz.
Bu durumda kaçmayınız ve kendinize kalkan olabilecek size en yakın nesneyi belirleyiniz. Bileceğiniz su kabına atarak etkisiz hale getiriniz. Atılan gaz kapsülleri üç çeşittir. Tanıyınız. bir. Helikopterden atılanlar ki görüldüğü gibi pimlidirler. Üzerinde yazı olan kapsüller. Üzerlerinde kullanma kılavuzları ve özellikleri yazılıdır. Ki bunlar ithal menşeli kapsüllerdir. üç. Üzerinde yazı olmayan kapsüller. Yandaş kapsüller olup iktidar menşelidir. Sürümü oldukça fazladır. Maliyet düşürmek için kullanma kılavuzları yoktur.
Saat kaç dakika oldu?
Hükümet, yerli yersiz anayasal hak olan tüm barışçıl gösterilere gaz atarak insanların kentlerde sağlıkla yaşamasını engellemektedir. Doğasına, suyuna, madenlerine, ağaçlarına, kentlerine, kültürel mirasına, parklarına, yani yaşam alanlarına ve özgürlüklerine sahip çıkan insanlar, A K P hükümetinin baskıcı politikaları, gözaltılar, tutuklamaları ile karşı karşıya kalmışlardır.